Herkese merhabalar arkadaşlar. Pink River TV kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlerle birlikte yaptım yapmadım challenge çekiyoruz.
Ben Nehir.
Ben de Gökhan.
Bugün görmüş olacağınız gibi elimizde böyle kartlarımız var. Eğer yaptıysak bunu, yapmadıysak da bunu göstereceğiz. Şimdi annemle babamın bize hazırlamış olduğu bazı sorular var. Bu soruları biz görmedik. Babam bize o soruları okuyacak. Biz de eğer yaptıysak bunu, yapmadıysak da bunu kaldıracağız.
Biz de cevaplayacağız.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle bir oyun.
Sorduğumuz sorulara lütfen dürüst cevap verin.
Tamam.
İnşallah.
Yani bu soruları biz hazırladık. Doğru cevaplar. Çünkü içinde bazılarını merak ediyorum. Gerçekten ben de merak ediyorum. Bakayım ne cevap vereceksiniz. Bazı şeyleri de bugün öğrenmiş olabiliriz. Başlıyor muyuz?
Bence başlayalım.
Başlıyoruz.
Tamam. O zaman ilk soruyla başlıyoruz.
Arada bir sıra tabii ki de babamıza da soracağız.
Tamam. Başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Tanımadığınız birisinin kapısını çalıp kaçtınız mı? Oo.
<laughs>
Kimin kapısını çalıp kaçtın?
Yazlıkta bir tane tanımadığım bir tane evdeki kişi vardı. Onun zilini çaldım. Hatta yanında Meyra ve Pars da vardı. Onlar benim yazlıktaki arkadaşlarım. Zilini çaldım, kaçtım. Diğer arkadaşlarımla sonra bir baktık açmıyor. Meğersem içinde hiçbiri yokmuş.
İyi şanslıymışsınız. Sen yaptın mı dedin görmedim.
Yo, ben yapmadım.
Şimdi o zaman buradan bir mesaj veriyorum. Bir daha böyle bir şey olmasın lütfen. O çok yanlış bir davranış. Ben hiç istemem birisi gelip benim kapımı çalsın
Evet.
Baba peki sen çaldın mı?
kaç.
Küçükken.
Çaldım. <laughs> Ama bu benim yapmış olmam. Bunun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Benim annem babam da bana böyle bir yaptın yapmadın challenge olsaydı bana sorsalardı yaptım derdim.
Tabii ki de.
Onlar da bana yapma derdi büyük ihtimalle.
Evet.
Ama ben de yaptım bu soruyu. Ama yaptığım için kendime bundan veriyorum şu an. Tamam. Aferin. Ama dürüst olman
İkinci soru.
Hadi ikinci soruya geçelim.
dürüst olsun. İkinci soruya geçiyoruz. Hasta olmadığınız halde hastaymış gibi yapıp okula gitmediğiniz oldu mu?
Nasıl oldu ya?
Ben yaptım. Ben yaptım ama annem beni yine okula gönderdi.
<laughs> Hasta değildir. Hasta numarası mı yaptın?
Hem de şu an ikinci sınıfta.
O zaman sana bir hareket daha yapıyorum. Ben yaptım mı?
Sen yapmışsındır ya.
Yapmadım. Ben yapmadım.
Kesin.
Ben de yapmadım. Ben her gün gidiyorum okula.
Böyle bir şey istemiyorum bir daha.
Tamam hadi. Devam ki.
Üçüncü sorumuz. Hazır mıyız?
Evet.
Değiliz.
Ödevinizi bilerek yapmadan okula gittiniz mi?
Hayır.
Hayır.
Bravo. Dördüncü soru.
Ailenizden birisinin cep telefonunu izinsiz alarak kurcaladınız mı? Baktınız mı yani? Bakayım peki. Ne? Kimin telefonları? Aa, pardon.
Ya bir kere şimdi Irmak'ınkini benimki oldu kesin. Ben de Irmak'ın telefonunu arada sırada alıp bakıyorum neler yapıyor diye bakıyorum.
Ben anneminkini karıştırdım.
Benimkini de karıştırıyorsun. <laughs> Her seferinde ben onu yakalıyorum telefonumu aldığında.
Ama tamam. O zaman buradan bir mesaj daha vermek istiyorum.
Sen yine bunu mu yapacaksın?
Karıştırmayalım. Hayır ben bunu yok.
Bu yaptığınız ikinizin de benim telefonuma bakılıyor mu?
Hayır.
Ben seninkine hiç sen izin vermiyorsun ki zaten.
Sen vermiyorsun ki telefonunu.
<laughs>
Annenizinkine de bakılmaz. Kimsenin telefonuna izinsiz bakılmaz.
Evet.
Buraya kamu spotu.
Kamu spotu.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Hoşuma gitmedi.
Burada kamu spotu.
Hoşuma gitmedi. Hey.
Hadi.
Beşinci soru. Size anlatılan bir sırrı siz de o sırrı başkasına anlattınız mı?
Asla sır arkadaşlar hiç kimse söylenilmez.
Ben de yapmadım.
Zaten sır adı üstünde.
Bravo.
Evet.
Bana sorun.
Yani.
Yaptın mı?
Kesinlikle.
Evet.
Ben kara kutu Gökhan derler bana. Hayatta ben. Hayatta. Neyse güzel. Daha önce hiç Google'dan kendi isminizi yazıp arattınız mı?
Ben çıkıyordum bu arada küçükken.
Ben de çıkıyordum.
Sen nasıl çıkıyordun?
Ben Pink River TV kanalımı araştırmıştım. Ben çıkmıştım.
Ablan çıkmıştı.
Benim eski profil fotoğrafım vardı.
Ya benim bebeklik videom vardı ya.
O çıkıyordu ben yazdığımda.
Ha. Hmm.
Ben biliyorum onunkini. O çıkıyordu bir de.
Peki.
Ama şimdi yok. <laughs>
Evet.
Evet, bir soru daha geliyor. Araba yolculuğu yaparken camdan dışarı çöp attınız mı?
Asla. Arkadaşlar biz çevremizi kirletmemeliyiz. Biz çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Eğer arabadaysak da camdan aşağı atmayacağız.
Biz ne yapıyoruz mesela? Hemen onu da söyle.
Biz elimize veya bir tane çöp kutusu falan oluyor. Oraya
Çöp
Bir tane boş
koyuyoruz.
Ya da bir
pet şişemiz oluyor
kutusu olarak neyi kullanıyorsun?
poşet ya da pet şişesi, su şişesi falan onun içine atıyoruz.
ve poşetimiz oluyor. Aferin. Bravo. Evet. Başka soruyla devam ediyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Kalabalık bir ortamda hiç şarkı söylediniz mi? Bir kalabalığa karşı. Bakayım. Oo.
Ben şiir de okudum.
Oo, bravo.
Hem de herkesin içinde.
Ben sunucu olmuştum.
Şarkıyı nerede söyledin?
Şarkıyı okulda söyledim.
Ben de okulda söylüyorum genelde.
Ben evde de söylüyorum genellikle.
Tamam.
Karaoke yapıyorum ya.
Tamam, doğru.
<laughs>
Bunları yaptım dedim. Peki kalabalık bir ortamda dans veya gösteri yaptınız mı?
Tabii ki de evet. Gösterilerimiz var ya.
Ben de yaptım.
Sizin ne var?
Evet.
Sen bir kere Çinli kız olmuştun seni
<laughs>
Evet.
hatırlıyorum.
Çinli kızı.
<laughs>
Evet.
Ben biliyorum o fotoğrafını gördüm.
Sen de folklorlarını seyretmiştik.
Evet, senin
Evet.
Biliyorum onu.
folklorların var.
Aslında bu sorular basit olmuş Aslı'cığım. Yani çocuklar yaptı yani bunu ama neyse. Ya merak ettiğim sorulardan değildi bu.
Sen yaptın mı? Sen yaptın mı?
Ben yaptım.
Sen hangisini merak ediyordun soru olarak?
Şu cep telefonu karıştırma mevzusunu, bu hasta olmadan halde hastaymış gibi numara, ondan sonra ödevi yapmadan okula gidildi
<laughs>
O hiç yok.
mi?
Yok.
Bunları
Çünkü biz sorumluluk sahibi
Biz yapmayız.
başkasının kapısını çalma da, çalıp kaçma da bak o da merak ettiğim
insanlarız.
Onu ben yapmamıştım
sorulardan da ama bundan sonra
Ben yapmadım.
aslında.
yapmak yok yani. Evet.
Şimdi diğer soru hadi.
Havlu veya peçete yerine ellerinizi üstünüze başınıza sürerek kuruttunuz mu?
Ben okulda siliyorum bu arada.
Oo.
Bende de çok.
Peçete koyuyoruz çantaya abi, peçete koyuyoruz.
Okulda peçete yok.
Ya ben onu şey için
Selpak
Üstümüze silmek daha kolay.
kullanıyorum. <laughs>
lavaboya giderken selpağı cebinize koyacaksınız. Elinizi yıkadıktan sonra o selpakla.
Baba ben onu şey için kullanıyorum.
Öyle yapıyoruz zaten.
Bebeğim bir sürü var yani, onlar alıp
Ben bir tane alıyorum yanıma.
paket al. Tamam, bu da hoş bir davranış olduğunu düşünmüyorum yani. Onu indir de yüzün gözüksün. Devam ediyoruz. Ha bak yine güzel bir soru.
Ya.
Yanlışlıkla bir mağazada bir şeye zarar verip hiçbir şey olmamış gibi yerine koyup devam ettiniz mi?
Ne yaptın ki?
Ne yaptın?
Şimdi ben markete gitmiştim anneannemle birlikte.
Hı,
İşte bir tane kurabiye almıştık.
hı,
O kurabiyeyi ben yanlışlıkla yere düşürmüştüm.
hı. Açık mıydı, kapalı mıydı?
Kapalıydı.
Ya ondan bir şey olmaz ki.
Aynen. Ben de bir
Ama yere düşürdüm.
Ya benim anlatmak istediğim şu.
şeyi düşürmüşsündür de kırılmıştır.
Yani böyle bir atıyorum züccaciyedesindir, bardak kırmışsındır.
Ya da bir makyaj malzemesi falan satan bir yerde
Aynen.
Öyle değil.
düşürürsün, kırarsın falan.
E tamam.
He, oldu benim.
Ne?
Hani cennet vardı ya, cennet.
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 Boş ver orayı.
Evet.
İşte ben bir yere gitmiştim. Gözlüğü yanlışlıkla üstüne düşmüştüm. Çok acımıştı orası, hatırlıyor musun?
Evet. Şeyde Ezgi'de düşmüştü ya.
Hmm.
Gözlük.
Gözlükçünün üstüne. <laughs> Gözlük standına düşmüştü.
Bütün gözlüklerin hepsi.
Ama bir şey onu görmüşlerdir.
Onu görmüşler.
Sen öyle bir şey olmadan sıvışmamışsın yani orada. Tamam, anladım.
Evet, diğer soruya bakalım şimdi.
Daha önce yere düşürdüğünüz bir yiyeceği üfleyerek yemeye devam ettiniz mi?
<laughs>
<laughs> Ne yediniz?
Ben kraker kurabiye gibi bir şeyler yani.
Nereye düşürdün de yedin?
Bunu söylemiyoruz maalesef.
Yani eve falan düşürünce yok ya, dışarıda
Yere mi yani? Evde mi dışarıda mı?
Oo.
yenmez zaten. Evde falan düşürünce yeniyor ama yani.
Ya evde ya da okulda.
Aslında benim sormak istediğim dışarıda.
Yok dışarıda, o zaman dışarıda diye soruyorsa hayır.
Ben de dışarıda diye soruyorsa hayır.
Ya dışarıda yapılmaz yani.
Dışarıda. Ya ev tam aslında evde de düştü ama ev yine bir nebze daha temiz.
Ben evde yani ben bir
Temizdir yani ev.
Tamam.
Diğer soru.
yerde daha düşürmüştüm ama.
Herhangi bir filmi izlerken duygulanıp ağladınız mı?
Allah!
Aa gitti.
<laughs> Ben yaptım.
Onun bir şey düştü.
Filmin ismini söyleyeyim mi?
Ne yap ağladın mı?
Ağladım.
Ben de
Hangi film?
Komiser Shakespeare'de
ağladığım oluyor.
Tamam, sadece o
ağladım.
Evet.
filmde mi ağladın?
Abi ben bayağı filmde ağlamışlığım var benim.
Hayır. Ben de bayağı filmde.
Ya ben de bazen duygulanabiliyorum. Biz de
Ama ben senin hiç ağladığını görmedim.
Evet.
tutuyorum. Benim buraya kadar geliyor böyle tut geliyor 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 geliyor.
Tutuyorum böyle, ondan sonra geri gidiyor. Ama burnumun direği sızlamış olduğu bazı filmler vardır. Yani gözyaşımı tutamadığım bazı filmler de vardır ama insan büyüdükçe özellikle kızlarının yanında ama gözünden yaş akıyor. Seninle bir kere Aile filmini seyretmiştik.
Evet.
Orada Irmak, ben de duygulanmıştım ama Irmak çok
Ben de çok
Ayla.
ağlamıştı.
duygulanmıştım ya.
Nehir çok ağlamıştı. Ben de Nehir ağlıyor diye böyle gözümden yaş gelmişti. Zaten çok duygulanmıştım o filmde ben.
Evet, ben çok duygulanmıştım.
Balık burcu. Benimki normal.
<laughs> Oğlak burcuyum.
Yay burcuyum, yay burcuyum, yay gibi zıplıyorum.
Evet. Bir başka soru, bak bunu da merak ediyorum ama bunu fark ederdik herhalde. Kendi saçınızı kestiniz mi?
Ben de kestim.
Annem
<laughs> Ben mutfakta hani bir tane makas var ya çok küçükken şu kadar falan kestim ben.
Hı. Yani sakın yapma onu artık.
çok fazla değil mi o?
Şu kadar, biraz şu kadar falan kestim.
Sen kestin mi?
Ben kestim.
Aferin.
Evet. Uçlarından alıyorum ya falan diye.
Aslı sen kestin mi?
Kesmiştir ya.
Ben kesmedim. Benim için saçlar çok değerli.
Aslı peki sen ailenizden birisinin telefonuna izinsiz bakıyor musun? Asıl evet bu.
Hiç
Keşke sen de buraya otursaydın da sen de cevap versin.
Dörtlü başkası şey söyleyecek.
fırsatım varsa hiç kaçırmam.
Benim telefonum...
Arkadaşlar eğer bu videonun ikincisinde istiyorsanız 500 olsun mu?
Şaka tabii.
Ne 500?
500 like olsun mu?
Like diyecek.
Senin abonen 500 tane abone. 500 tane like gelecek.
50 de bari.
500 tane olsun mu?
<laughs>
Neyse.
Bence diğer soruya geçelim hadi.
Tamam. Aslı sen şimdi benim telefonuma bakmıyorsun değil mi?
Hiçbir zaman.
Benimkine bakıyor.
Hiçbir zaman.
<laughs>
Kaş göz yapıyor. Demek ki bakıyor.
Hiçbir zaman.
Başka soruya geçiyorum.
Başka soru.
Zaten sorularımız azaldı.
Hı hı.
Ha, bunu da dürüst cevap istiyorum. Hiç annenizin veya babanızın cüzdanından veya çantasından gizlice para aldınız mı onlara sormadan?
Bilmiyorum ama vallahi almamış olabilir.
Ya almamışsındır çünkü senin paranı ben veriyorum. Baba harçlığım, baba harçlığım diye geliyorsun yani.
<laughs>
Aferin. Zaten öyle olması gerekiyor.
Evet, diğer soruya geçelim şimdi.
Bravo. Yani bunu da öylesine yazdık biliyordum. Bunun cevabını biliyordum.
Yani.
Ama yani bir sürpriz gelir miydi?
Fark ederdiniz zaten yine de.
Aferin. Evet, güzel bir soru daha. Bunu da merak ediyorum gerçekten. Dürüst cevap verin ikiniz de bu soruya da bak. Zaten öyle anlaştık yoksa.
Hadi.
Hı hı.
Hiç sınavlarda kopya çektiniz mi?
Ben beceremiyorum zaten.
Aferin.
<laughs>
<laughs> Aferin.
Ben bir tane çektim.
Denedin mi? Nereden biliyorsun beceremediğini?
Ben beceremem. Mesela atıyorum kağıda falan yazsam, kağıda kağıdı çıkarıp bakana kadar hoca yanıma gelir bakar zaten beni bulur yani.
Teşebbüsü. Ha. Bak ona beceremiyorum değil, korkuyorum de.
Arkadaşlar.
Şimdi becerememek sanki teşebbüs etmişsin de yapamıyormuşsun yani niyetim.
Ama ben beceremem yani. Yok yok, ben denemekten de hayır çekmedim.
Hiç kopya çektin mi? Sen çektin mi?
Ben de çekmedim.
Ben korkuyorum yani çekmekten biraz.
Bir zahmet sen ilkokulu
Zaten videoda da görürsünüz.
Aferin. Aferin.
Şimdi diğer soruya geçelim.
Çekmeyin.
Hiç yaşınız hakkında
Ben anladım ki.
yaşınızı olmadığınız yaşı söylediniz mi?
Evet.
Büyük ihtimalle sen büyütüyorsun, sen de büyütüyorsun. <laughs>
Ben 10 yaşında diyorum.
Bazen.
Hmm.
Ben 16, 15 falan diyordum. 14 iken 15 diyordum, 15 iken 16 diyorum bazen.
Sen ne diyorsun? Seninki yine iyiymiş.
Ben 10.
<laughs> Bu 10, 15 falan diyor.
Annem bir ara hep 33 yaşındaydı. 3-4 sene öyle 33.
Annem hala 33
Ben
Dur ha, doğru yanlış söyledim o zaman.
yaşında zaten.
Doğru söylüyorum.
annem 22 yaşında.
Teşekkür ederim.
Sen kaç büyük mü gösteriyorsun yaşını?
Ben büyük gösteriyorum.
8 iken 9 mu diyorsun? 7 iken 8 mi diyorsun?
Ben kaç gösteriyorum? Bence ben tam yaşımı gösteriyorum.
Bence sen...
33 gösteriyorum.
Hayır, hayır, bence sen 5 gösteriyorsun.
<laughs>
Sen tam
Bence
Ben...
15-16 yaş gösteriyorsun.
15 falan.
Zaten 15 buçuksun. Sen de tam 8-9 gösteriyorsun. 8-9 yaşındasın.
Hadi diğer soruya geçelim.
Sorular bitti.
Bitti mi?
Ha.
O
Bir
Aa, bir tane
zaman
dakika.
daha soru yazıyordu.
Bu soruyu da Irmak dedi ki baba dedi en sonuna bir soru ekler misin dedi. O soruyu Irmak
Ben okuyacağım.
sorsun.
izleyenlere soracakmış.
Evet. Abone olup like attınız mı?
<laughs>
Yoruma yazın.
Tabii ki de attınız, değil mi?
Like.
Evet.
Ama arkadaşlar
Bir şey söyleyebilir miyim?
Abone olmayı da unutmayın tabii ki de.
Tamam ben bu sorular Irmak birazcık bizi sıkıştırıyor.
yorum.
Video çekelim, video çekelim. Bizim de vaktimiz olmadığı için ben de iştirak edemediğim için devamlı.
Evet.
Biraz aceleye gelmiş olabilir bu sorular.
Evet, biraz az oldu ama.
Bu arkadaşların hoşuna giderse
İkincisini de çekerim ben.
daha farklı sorularla bunun başka bir versiyonunu yaparız. Aslında ben bir tane de izin verirsen biz bunun bir tane videosunu yapmıştık.
Farklı derken
Ben onu yapmak istiyorum. Burada teklif ediyorum. O benim için çok eğlenceli.
o ne?
Annen soru soruyor. Ortaya su koyuyorduk iki tane. Hangisi daha yaramaz diyor.
<laughs> Evet, çok eğlenceli o.
Ben onun kafasını suya sokuyorum.
Evet arkadaşlar biz
Biz öyle bir yazın evet.
Ama onu yaza doğru yapmamız lazım. Kısa kol falan almamız lazım.
Biz öyle bir video çekmiştik ama biz kendimize eğlence amaçlı çekmiştik.
Evet. Bu sefer arkadaşlar için de çekebiliriz bence.
Ha, bu sefer böyle bir videoda ben bulunmak isterim senin videonda.
arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Evet. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bu arada buradan Açarı'ya selamlar diyorum.
Merhaba Açelya.
Açelya'ya ben de selamlar gönderiyorum.
Ben de gönderiyorum.
Ben ikinizin sınıf arkadaşlarına da selamlar gönderiyorum.
Merhaba. <laughs>
Ben kendi iş arkadaşlarım da var orada size destek amaçlı.
Merhaba.
Ben iş arkadaşlarıma da bütün dostlarıma da sevgilerimi gönderiyorum.
Merhaba Barış.
Sen bence burada konuşuyoruz birazcık şey oldu ama YouTube'una kendi kendine piyano çalıyorsun.
Evet, piyanosunu
Piyanonu çalıp,
Ben piyano çalıyorum arkadaşlar.
çaldıklarını paylaşabilirsin mesela.
piyanondan çalıp çaldığın şarkılardan da videolar hazırlayıp bizsiz koyabilirsin. Sen aynı şekilde, gerçi senin kanalın değil, sen
Benden şarkı da isteyebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Ya benim kanalım yok.
kanalın gitti. Ama kardeşine konuk olarak, misafir olarak gelip evet.
Yo, benim de kanalım var aslında. Benim kanalımı yorumlardan bulabilirsiniz.
Sen de gitar çalıp bir gün öyle bir şey de yapalım.
Takip ederseniz sevinirim.
Ben de piyano, ben de bir şey yapayım. Annenize de şarkı söyletelim bir tane.
Ben şarkı söyleyeyim.
Olur.
Olur.
Tamam.
Öyle bir şey de yapabiliriz eğer isterseniz.
Evet, burada 3-4 tane sorunun cevabını merak ediyordum.
Ablam da gitar çalsın.
İyi oldu.
Bir şey diyor muyuz?
Ya.
Tamam, kapatıyor muyuz?
Ablam da gitar çalsın.
Yapmayın.
Yapma lütfen.
Ha. Bir şey diyor muyuz?
Bence bu kadar yeterli.
Diyoruz. Diyoruz diyoruz.
Herkese
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
tamam.
Takip etmeyi unutmayın.
Tamam.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar.
Bu kadar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Seviyoruz.